Evet, hepinize merhaba. Bugün yine Rocket League oynuyoruz. Bakalım ne yapacağız? Karşımızda Sweep ve The Next Time var. Adama çarptı ama belki yukarıdan sekip gol olur. Ve evet, yukarıdan sekip <laughs> gol oluyordu. Şurada vurduk, adama çarptı. Güzel. Kurtarıyordu az kalsın. Az kalsın kurtarıyordu. Yine yapma be. Ol, la, oğlum. Nasıl gol oldu bu ya? Ne olmuş? Ha, vurunca bizimkini de patlamış uzaklardan. Olsun, olsun. Hala kazanabiliriz. Oğlum adamlara ne güzel pas çıkardın sen öyle. Nasıl dokunamadım ona ya? Nitromuz da yok. Tam sana pası çıkarıyoruz, yok ya. Neyse. Abi olaya gel. Şansa bak ya. Oo, şans değilmiş ki oğlum. Bizimki mallık ya. Bizimki ne yaptın ya? Nasıl becerdin onu? Evet, bizde yine internet problemleri. Ya oğlum benim önümden niye almaya çalışıyorsun? Al orta. Var ya, mükemmel ortaydı bir de ya. Nasıl vuramadın ki onu? Helal. Vurdu ya. Denedik de yemedi, <laughs> denedik de yemedi ya.
Ah, yetişemedim. Yetişemedim ya. Daha erken. Şurada turbo basmayı bırakmamam lazımdı. Orada turboyu basmayı bırakmasam kurtarırdım ya. Ama hala çevirebiliriz. Çok zor da olsa. Bizim arkadaş oynamıyor. Niyeyse. Oynasana oğlum. Dur bakalım. iki v bir çevirebilirim. Çok zor ama. Hemen bildireceğim tabi. Neydi? Perevin miydi neydi? Aynen Perevin. Maç satma, oyun bozanlık. Gönder geri. Oyuna devam et o. iki v bir'de nasıl kazanacaksak. Ay ay çok kötü. Çok kötü vurdum. Bir de ufak bir internet sıkıntıda yüz sekiz pingimiz var. Niye arkadan oyun <laughs> indiriyorum çünkü. Ona rağmen bunu bir şey yapmam, durdurmam lazımdı ya. Bir de kayıp. Aha. Aha. Şanslı. Güzel. Önümüze kaldı şurada. Tık diye önüme aldım. Adam bana vurmasına rağmen iyi, son anda çevirebildik bir şekilde. Dur bakalım iki v bir. üç ikiden dört üç öne geçtik. Ay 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 çok kötü yaptık ya. Vuramadım topa. Oo, adam çapraz her türlü benden önce dokunacak. Bari şöyle durayım da. Hem topu hem adama vurduk. <laughs> Güzel oldu.
Heh, iyi bari topu sıkıştırdık. İstedikleri kadar vursunlar. Nerede gol yok. Çok havada. Adamın önünde kaldı bir de. Ay ay. Baksana gol oluyor. Top içeride dönüyor dönüyor. Bize anca şey oluyor ya. Arkadan oyunu indirmek. Ark Survival indiriyor arkada. Ark oynayacağım tek başıma. Ejderhalar. Ejderha demişim. Dinozor evcilleştireceğim. Ha. Kötü ya. Önüme kalmadı. Üstümde kaldı ya. Şey diyeyim mi? on saniyem olsa var ya atardım golü. Ben bir arkadaki oyunu durdurayım, bir de öyle deneyeyim ikinci oyunu. İkinci oyunu başlayınca geri geleceğim. Evet, bir ve bir buldu. Biz de oynayalım bakalım. Ne yapacağım bilmiyorum bakalım. bir ve birde çünkü Smurf olan bazıları oluyor. Duvardan sekecek. Ah. Ay çok saçmaladım ya. Yani o çok basit bir şey. Herkes kurtarırım yani. Ay.
Güzel. Adam vuramadı. Adamın vuramaması bizim işimize geldi. Güzel de bir orta çıkardı bize. Şimşek McQueen farkıyla. Güzel ya, <laughs> karşımıza bir tane acemi vermiş. İyi bari. Maçı kazanacağız gibi şimdilik ama belli olmaz. Ay. Adam bıraktı mı, ne oldu ya? Ne oluyor abi? Bıraktı mı lan? Ne oldu ya? Niye, niye hareket etmedi başta? Ne oluyor? Umurumda bile <laughs> değil bu arada. Ben atarım abi. Ben golümü atarım. Ne olursa olsun umurumda bile değil. Ya bu... Allah Allah. Ne oldu bir anda bıraktı ya?
Esse é o Tóquio Baile, é o brabo da putaria.
Bana vurmayacaksın. Topa vuracaksın. Şöyle bana vurduğunda orada gitti zaten. Golü atacağı kesin yani. Hayır ya. Abisine mi verdi ya? <laughs> Bir anda bu kadar iyi oynamaya başladı.
Ucu ucuna kurtardı ya. Bak ya bana vurmaya. Heh. Heh. Şöyle ya. Şöyle yazalım. Bana vuruyor adam ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Dur şöyle ben de diyeyim. Takımdaymışım sanki. Dur bakayım adam hareket etmezse. Tık. Harika pas kanka. Harika pas. <laughs> Güzel ya, güzel güzel. Uf. Uf. Adam dokunamadı bile ya. Niye dokunamadı? He. Sanmış ben şey yapacağım sanmış ya. Oldu bekle. Aynen aynen sağdan vuracağım he bekle. Ah be, topu araya sıkıştırıp oraya göndermeye çalıştım da yemedi. Olsun. Güzel maçtı. Kolay maçtı desek daha doğru olur. Şimşek McQueen farkı. Evet. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Festa do fim.